Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Aternos'tan nasıl sunucu açılır ona bakıyoruz. Bu modsuz bir şekilde açmayı göstereceğim. Arkadaşlar bir de size diyeceğim şey, ses kalitesi çok kötü olabilir şu an. Tabletten çekiyorum, çok kısa bir video olduğu için. Şimdi Aternos'un ana sitesine girdiğiniz önce sunucu açmadıysanız size bu site çıkar. Burada şeyiniz olmadığı için, sunucunuz olmadığı için burada hiçbir oturum açamazsınız. Kayıt ola basıyoruz. Kullanıcı adı. Bu arada isterseniz bu sunucuya girin, hiç kullanmayacağım zaten. Şöyle. İkisini kabul ediyoruz. Kabul etmezsek olmuyor. Bunu kabul etmezsek de olmuyor. Sonra gidiyoruz burada şifre. Orada şey zaten girmeyeceğim için. As, das, sat, das. İsterseniz e-postada giriş yapabilirsiniz. R, R, R. R, R, R. Evet, burada karşınıza bir sunucu oluşturun çıkıyor. Buna bir kere tıklıyoruz. Burada istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Tabii bunu sonra da değiştirebilirsiniz. Şöyle. Burada sunucu hakkında yapabileceğimiz şeyler var. Bu arada Minecraft Premium'unuz yoksa burada korsan orijinal olmayanı açmanız lazım. Zorluğu, hayatta kalmayı, sonra hatta şöyle oyuncular bölümü var. Operatörler. Burada OP verebilirsiniz istediğinize. Sonra dosyalar var falan filan. Şimdi burada bakın görüyorsunuz ki yazılım var. Yazılım bölümünde Snapshot, Spigot, Fabric, mod paketlerine bakabiliyorsunuz. Glowstone, Magma, Moist, Bedrock, Pocket Mine, Forge, Paper, Bukkit, Vanilla ana sürümdür. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Bakın 1.1.0'dan başlayarak 1.17.1'e kadar var. Modlu nasıl kuracağınız onu ayrı bir videoda isterseniz sizlere açıklarım. Bu arada ben şu an Safari üzerinden yapıyorum. Bunu yani her türlü yerden yapabilirsiniz. Bu burada sunucunuzun IP'si. Kopyaladım mesela, hatta değiştireyim sizin için.
Evet böyle. Bu arada bazıları diyor ki benim sunucuya girmiyor. Ne yapacak? Bilinemeyen oturum diyor. Onun için dediğim gibi Minecraft Premium'unuz yoksa korsan orijin olmayanı açmanız lazım. Ama burada da bu videomuzun sonuna gidiyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz diyorum. Tabii ki söyleyeceğim kadarıyla ses kalitesi çok iyi olmayabilir. Bu video kusura bakmayın. İstiyorsanız sonradan yorumları yazarsınız. Ses kalitesinin daha iyi olduğu bir video çekerim bilgisayar üzerinden. Ve bay bay.